Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi hani gülüyorum ama gerçekten komedi. Paranormal Algida Max dondurmalara bir video attı biliyorsunuz. Ama toplulukta bir şey paylaştım. O videosuyla ve bir önceki videosuyla alakalı. Mutlaka topluluk kısmına bakın. Farkı göreceksiniz. Şimdi bu, <laughs> bu amcam şunu yapmış. İlk videosunda kafaya poşet geçirmiş. Benden kopya çekmiş, kafaya poşet geçirmiş. Ama son attığı, bu akşamki attığı videoda şu var. O poşeti çıkarmak zor olacağı için, çünkü çıkarmak zor olacağı için mecburen poşeti çıkarıp atmışlar. Poşet de yerde, topluluğa girin göreceksiniz. Poşeti çıkarıp atmışlar. Örtü koymuşlar. Çünkü örtüyü kaldırmak daha kolay. Yani örtüyü almak daha kolay. Ama poşet öyle değil. Neyse tabii bunu da yerler insanlar. Anlamazlar, sormazlar. Ama benim komiğime giden şu. Amatörce efekt koymuş. Yani efekt kullanmış ya. Amatörce yani. Hiç alakası yok. Kamera kaydı, efektleri, o bu efektleri. Ya gerçekten kepazelik gibi. Ya gerçekten böyle bir şey yok. Hele cinle muhabbeti zaten aman Allah'ım. Hele bir de şu deyişi yok mu? Okurum, okurum. Patlat oradan be küçük Emrah bir tane şarkı da. Cinin de keyfi yerine gelsin. Ama büyük ihtimalle ben şunu düşünüyorum. Bu o cin dediği büyük ihtimalle bunun kameramanı bence Yunus. Çünkü e, herhalde adam bulamadılar galiba oynatmak için. Birileri saklandı, taş attı. Bir kişiyi buldu. Buna da herhalde büyük ihtimalle o çarşaf falan giydirdi. İki videodur. Ondan sonra da çıktı. Yok efendim <laughs> işte şu oldu bu oldu hesabı yaptı. Ya yemin ediyorum kepazelik ya. Adam cinle konuşuyor. Yok okurum diyor. O diyor bu diyor. Lan manyak mısınız ya? Cine dokunmak nedir lan? Kim dokunabilmiş bugüne kadar? Kim dokunabilmiş? Tamam, musallatlı olan insanlar vardır. Hocalar dokunur, okur bir şekilde kurtarmak için. Ama bunlar kim abi? Çarşaf. Bir de çarşafın renk tonu yani siyah değil yani. Ona çok dikkat etmen lazım. Siyah çarşaf gibi durmuyor. Koyu bir lacivert yani. <laughs> Ya o cinle muhabbeti zaten tam bir şeydi. Siz cini görün. Bir de dokunun. Ondan sonra çıkın karşıma, yüz yüze görüşelim. Ben kanalı kapatayım. Lan manyak mısınız nesiniz? Adam cine geçmiş, cinle muhabbet ediyor adam ya. Muhabbet ediyor. Okurum diyor, okurum diyor. Ondan sonra geçiyor kamera arkasına. Dualar okuyor. Ha, o dualar içinde boğul. Ona bir şey demem.
Ama bunun akıl hocası yüzde bir milyon Yacin Ali. Yani yüzde bir milyon bakın e, kesinlikle şey yapmıyorum. Hani e, nasıl söyleyeyim, şudur budur demiyorum. Bana göre yüzde bir milyon bunun akıl hocası Yacin Ali. Ya böyle bir amatörlük yemin ediyorum olamaz ya. Adam cinle muhabbet ediyor, onu <laughs> yapıyor, bunu yapıyor. Kamera arkasına gidiyor. Ve bir de bunun yerlerde hani şey ya, yerlerde sürünmesi meşhur. Ya bu adama kamera arkasında ne oluyor abi? Bu adamın büzüğünü yani ne oluyor da bir anda bu adam kendini yerlerde buluyor? Ve kamera arkasında düşmüyor ama. Kameranın önünde düşüyor. Kameranın önünde düşüyor ki millet görsün. Tabii. Anasını satayım. Cin çıktı şimdi armut. <clears throat> Senin gücünü aldı. İşte vay efendim işte kıpırdayamayacak, kıpırdayamayacak hale getirdi seni. Ondan sonra ee, tuttun. Ayaklandın bir anda. Hemen şey yaptın ve gittin cinin örtüsünü kaldırdın. Lan kimi kekliyorsunuz ya? Ya bir de bunlara inanıp da yorum atıyorlar, dualar yazıyorlar. Ulan oğlum hikaye hikaye. Yalan dolan. Kandırılıyorsunuz ya. Manyak mısınız lan? Cin, cine dokunmak nedir? Yok örtüyü aç. Ali'nin yapacağını, hani Ali çünkü videolarında dokunacağım falan filan cart curt derdi ya her zaman. Demek ki bunlara akıl vermiş. Ben yapmadım siz yapın hesabı. Bu küçük Emrah da tutmuş gitmiş cinin tövbe yarabbi ya şeyini yapıyor. Ama gerçekten dikkat edin, bak toplulukta paylaştım. Poşeti yerde göreceksiniz. Baktılar ki poşetle olmuyor. Çıkartamıyor, zorlanıyor. He dedi, poşeti atalım. En azından örtüyü çeker kaldırırız. Ve bir tane armutu sok <laughs> dikmiş oraya. Hele bir de dans ediyor sanki kamera karşısında. Bir şöyle yapıyor, bir şöyle yapıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar diyor. Görüyor musunuz diyor. Hareket ediyor diyor. <laughs> Ve gölgesi de var. Enteresan tarafı da o. Lan oğlum manyak mısınız nesiniz ya? Dua ediyorsunuz lan. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz? Be armut herif. Hiç mi korkmuyorsun ya? Ulan bu dünyanın ahireti de var. Ha bu dünyada da çekersin. Hiç mi Allah korkusu yok kardeşim? Hele o E V P'ler zaten enteresan. Yok efendim işte okuma. Yok efendim ölüme geldin. E, ölüme geldi anca yerlerde süründü. Bir şey oldu yok. Nasıl bir gelmek bu? Enerjisini almış kıpırdayamıyor. <laughs> Onu yapmış kıpırdayamıyor. Bunu yapmış kıpırdayamıyor ama vay efendim sonunda örtüyü kaldırabiliyor adam. Nasıl bir cesaretse. Sen cin göreceksin ve gideceksin. Cinin kafasından o örtüyü kaldıracaksın. Ve bunu yiyecek insanlar maalesef de yiyorlar. Yorumlar zaten içler acısı. <laughs> Ya ben bu adamın videolarını gördüğüm zaman yemin ediyorum kahkaha atıyorum ya. Ya şu adam vallahi video çekmesini bilmiyor.
Amatörce efektler, amatörce işler, amatörce çarşaflar, peruklar, şunlar bunlar. Hala da yiyorlar. Lan onun cin olduğunu yiyip de yorum yazıyorlar bunlara ya. Allah sizi korumuş şu. Manyak mısınız lan siz? Cin öyle görünse o adam kameraya çekebilir mi onu? O adam orada rahat hareket edebilir mi? Adam ilk başta görüyor, ondan sonra vay bir bakıyorsunuz yerlerde şu bu cart çurt fart. Ne oluyor ulan kamera arkasında? Ne yapıyorlar seni? Ne yapıyorlar? Dürtüyorlar mı anasını satayım kamera arkasında? Ah uh ih diye bağırıyorsun. Vallahi ben anlamıyorum, yemin ediyorum ya. Gerçekten rezalet arkadaşlar ya. Tam bir rezalet. Ben anlamıyorum gerçekten. O an kapı çaldı arkadaşlar. Kaydı durdurdum. Kesinlikle hiçbir dümen yok. Tamam oğlum. Baktım. Ya diyeceğim şu arkadaşlar. İnanın bunlara hani gerçekten prim vermeyin ya. Makarasına dahi olsa izlemeyin kardeşim. Girin bildire, tıklayın. Şikayet edin. Gerçekten edin ya. Ulan nasıl bir şey ya, sen cinle karşı karşıya geleceksin. Muhabbet edeceksin. Ondan sonra vay efendim diyeceksin işte örtünü çıkartacağım. Okurum, okurum. Oku bir tane beni yerden yere vurmayın diye. Şarkın var senin meşhur. Oku. Cin de havaya gelsin. Zaten cinin sallanmaları bir enteresan. Ya böyle bir kepazelik yok ya. Ama ben bunlara değil, bunlara inanıp da yanlış bilgilenen, bilgisiz insanlara kızıyorum. Ve yorumlarda dua yazan, Allah sizi korusun yazan insanlara kızıyorum ya. Gerçekten lan bu kadar şu rezilliği ya. La adam efekt koymuş, efekt. Adam yerde yatıyor, efekt oraya koymuş. Armut gibi belli. Armut gibi belli. Bunu nasıl anlamıyorsun kardeşim ya? Küçük Emrah. Anca işte öyle insanları kandırırsın. Ama yemez. Kara poşet cin kabilesi. Adam benim kara poşet cin kabilemi bile kopya çekti ya benden. Demek ki Ali artık bir süre bu peruk çarşaf işini bıraktı. Buna devretti. Dedi ki bir süre sen yap. Senden sonra bir zaman geçsin, ben de senden sonra yaparım hesabı yaptı demek ki. O yüzden de herhalde şu anlık bunlar devir aldı. Cin sallanıyor. Saçma sapan hareket ediyor. Arkasında gölge var. Adam bence orada isyan ediyor. Diyor ki ulan hadi diyor ne yapacaksan yap. Ayak sabit dura dura ayaklarım ağrıdı diye herhalde. <laughs> Onu demek istiyor ama bu hala böyle arkadaşlar arkadaşlar bakın bakın. Ulan baktım oğlum o ne lan? Arkadaşına geçirmişsin çarşafını, geçirmişsin örtüyü, bitti. Dediğim gibi arkadaşlar topluluk kısmına da girin bakın. Poşet yerde.
Poşetli cin bir anda poşetsiz cine döndü. <laughs> Görün bakın yani. Karar da sizin. Ama dediğim gibi girin, şikayet edin. Gerçekten şikayet edin yani. Bildirin arkadaşlar. Hiç önemli değil. Bildirin ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? E V P'de neymiş? Vay efendim. İşte kork benden. Ölüme mi geldin? Bu cinler hep bunlar ölümle şey yapıyor ama bir türlü de hiçbir şey yapmıyor. Kendi kendine bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, kamera arkasına gidiyor. Ah diyor, uh diyor, şu diyor, bu diyor. Ne oluyor kamera arkasında anlamıyorum. Ama kameranın önüne gelince bir anda vücudumu hissetmiyorum. Dondum kaldım. Buranın atmosferi lan ne atmosferi oğlum? Köylü belli. Hortumu almış. Herhalde büyük ihtimalle hortumu oraya koymuşlar. Herhalde tarlalarını suluyorlar. Yani nasıl bir atmosfer olabilir orada ya? Kamil. Kekliyorsun anasını satayım. Bilgisiz insanları kekleyin anca. Allah hepinizi ıslah etsin. Allah okudu, o okuduğunuz dualarda inşallah sizi boğsun. Yerin dibine soksun. Gerçekten öyle. Tam bir kepazelik. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Adamlar bir de utanmadan dua okuyor. Ulan bugüne kadar cini kim çekmiş de siz çekeceksiniz ya. Kepaze herifler. Küçük Emrah. Sana sesleniyorum. Bundan sonra sana karşı da hep devam. Seni bırakmayacağım. Sonuna kadar. Hiçbirinizi bırakmayacağım. Ama sen çok amatör, çok rezil bir şeysin. Hani şu olayı bile insanlara cin diye yediriyorsun. Ama yiyorlar. Ne yazık ki yiyorlar. Arkadaşlar sonuna kadar devam. Dediğim gibi girin, videolarını bildirin, şikayet edin. Makarasına dahi olsa izlemeyin. <laughs> Diyeceğim bu kadar. Gerçekten hani söyleyeceğim çok şey var ama videoda söylemek istemiyorum maalesef. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun inşallah.